Nasıl sevmezsin bu sabahları? Her gün kuvvet getirir işimize. Nasıl sevmezsin gökyüzünü? Çalışanlar da muhtaçtır maviye. Şu denizi nasıl sevmezsin? Ta uzaklara götürür bizi. Karımızdan daha iyi şu rüzgar. Kurutur terimizi. Ya ırmaklar ki yalnız yurdumuzda sahipsizdirler. Canları istediği gibi alıp başlarını giderler. Nasıl sevmezsin arkadaşları türkü söylerken? Nasıl sevmezsin tarlaları yeşerirken?